Herkese merhaba arkadaşlar. Bu podcastimizde sizlerle beraber e, yepyeni bir döneme başlıyoruz. Cumhuriyet Edebiyatı dönemine başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bundan önceki podcastlerimizde, yani en başa alacak olursak halk edebiyatından bahsetmiştik, divan edebiyatından bahsetmiştik, e, Tanzimat edebiyatından bahsetmiştik, Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati edebiyatlarından bahsetmiştik ve en son olarak Milli Edebiyat döneminden bahsetmiştik ve Milli Edebiyat döneminde şunu demiştik. E, bu dönem bittikten sonra upuzun bir yolculuğa başlayacağız, e, başlayacağımızı söylemiştik ve o yolculuğumuzun ilk adımını e, başlatacağız arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Edebiyatı dönemine başlayacağız arkadaşlar. Upuzun bir dönem. Öncelikle bunu söyleyeyim çünkü e, biliyorsunuz ki bin dokuz yüz yirmi üç, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimiz ilan edildi. E, Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları tarafından. Ve o dönemden bugüne kadar yazılan bütün eserler e, iki bin yirmi birde buna dahil Cumhuriyet Edebiyatı dönemine e, yer alıyor. Bu noktada e, bir sürü yazar, bir sürü eser karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki bunların hepsini bilmemiz gerekmiyor. Ancak yine de önemli olan yazarlara baktığımız zaman da bir sürü yazar ortaya çıkıyor arkadaşlar. E, bizler de bunları bilmemiz gerekiyor. Hiç korkmanıza gerek yok. Bu yazarların hepsi gerçekten çok değerli yazarlar ve öğrenilmesi ve aynı zamanda öğretilmesi çok ama çok güzel olan yazarlar. E, hiç kuşkunuz olmasın. E, Cumhuriyet Edebiyatı döneminiz e, benden size hediye, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten e, basit bir dönem. E, ezberlemesi mantığında evet zor gözükebilir ancak gerçekten yazarların özelliklerini, bazı can azı, can alıcı özelliklerini bildiğimiz zaman kolayca öğrenilecek dönemlerden biridir Cumhuriyet Edebiyatı. E, o noktada o yüzden e, hiç korkmamıza gerek yok. Bir yolculuğumuza e, emin adımlarla, kararlı adımlarla başlamamız gerekiyor arkadaşlar. E, sözü fazla uzatmadan bu podcast'imize başlayalım. Şimdi bu podcast'imizde bir önceki podcastlerimizde ya da bir önceki dönemleri anlattığımız podcastlerde olduğu gibi e, Cumhuriyet Edebiyatı'nın genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Daha sonrasında da, da sanatçıların genel özellikleri ya da toplulukların genel özellikleri sanatçılarından bahsedeceğiz arkadaşlar. E, bu şekilde bilmemiz gerekiyor. O zaman başlayalım biz Cumhuriyet Edebiyatı'nın genel özelliklerine. Nedir bu Cumhuriyet Edebiyatı ya da içeriğinde neler var? Bir kere ilk olarak arkadaşlar memleketçilik anlayışı bu dönemde hakimdir. Biz memleketçilik anlayışını ya da memleketçi şiirler anlayışını ilk olarak ne zaman görmüştük? Tabii ki de Milli Edebiyat döneminde özellikle beş hececiler tarafından ve özelde baktığımız olacak olursa da e, Faruk Nafız Çamlıbel'in sanat şiirinde görmüştük arkadaşlar. Memleket edebiyatının temellerini atmıştı Faruk Nafız Çamlıbel.
Bu noktada da, da e, Cumhuriyet Edebiyatı memleketçilik anlayışı bakımından çok önemli bir yer tutar arkadaşlar. Aynı zamanda eserlerde Türk halkının her kesimine yer verilir ve e, genelde olaylar Anadolu ve çevresinde gelişir arkadaşlar. Bu da yine çok önemlidir. Aynı zamanda e, efsane, masal, mitolojiden yararlanılmıştır. Türk tarihi esas, esas alınmıştır ve Batı Doğu klasikleri bu dönemde dilimize çevrilmiştir arkadaşlar. E, kullanılan dil bakımından sapsade bir dil olduğunu ve aynı zamanda eserlerin ve sanatçıların çok teknik bakımdan başarılı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar tabii ki bu dönem Cumhuriyet Edebiyatı olduğu için e, Cumhuriyet deyince de aklımıza Mustafa Kemal Atatürk geldiği için haliyle eserlerde Atatürk ilke ve inkılapları sıkça işlenmiştir. E, diğer konularına baktığımız zaman da hani demiştik ki Anadolu'ya yer verilmiştir diye. Anadolu'daki konulara baktığımız zaman da Türkiye'nin gerçekleri, köy yaşamı, Cumhuriyet'in kuruluşu gibi kavramlar eserlerde sıkça işlenmiştir. Şimdi Cumhuriyet Edebiyatı'nın genel özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Bir de roman, hikaye, şiir, tiyatro nasıl görülmüş bir de bunlara bakalım. E, romanda şu şekilde görülüyor arkadaşlar. Dört aşamada görülüyor. E, toplumcu gerçekçi anlayışla yazılan eserler, bireyin iç dünyasını esas alan eserler, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserler, aynı zamanda modernizmi e, esas alan eserler, anlayışlar olarak görüyoruz biz bunları. Bunlardan da bahsedecek olursak ilk olarak toplumcu gerçekçi anlayış dediğimizde aklımıza toplumsal sorunların gel- gelmesi gerektiğini, e, pek sağlam bir kurgu olmadığını, aynı zamanda da e, sanatçıların e, eserlerini halkı aydınlatmak için verdiğini bilmemiz gerekiyor. Merkezde de, yani eserlerin merkezinde de, de toplumun ihtiyaçlarının olduğunu bilmemiz gerekiyor. Toplumcu gerçekçi adı üstünde toplumun gerçekçi, e, gerçeklerini anlatan eserler diyoruz biz. Bireyin iç dünyasını esas alan eserlere baktığımız zaman da bireysel konulara yer verilmiştir arkadaşlar. Psikolojik ve e, kişisel çözümlemeler yapılmıştır. Yine burada biz psikoloji deyince aklımıza ne gelecek? Tabii ki e, sürrealizm akımı gelecek. Sürrealizm akımında da e, burada yer verilmiştir. Aynı zamanda realizm etkilidir arkadaşlar. E, gözlemlemek, yani bireyi gözlemleyerek onun psikolojik tahlillerini yapabilmektir. E, biliyorsunuz ki e, Freud psikanaliz tekniğinde e, bilinci bir buzdağına benzetmişti. Görünen kısmı bizim bilincimiz, görünmeyen kısmı ise bizim bilim, bilinçaltımızdır diye e, teoriye dökmüştü. Aynı şekilde bireyin iç dünyasını esas alan eserlerde de, de bizler e, bireysel çözümlemeler, kişilerin o dönemki psikolojik tahlillerini görüyoruz arkadaşlar.
Bir de o dönem milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserler var arkadaşlar. Bunlarda da tamamen milli edebiyatta neler gördüysek aynı şekilde bu anlayışla yazılan eserleri görüyoruz. Milli mücadele, Atatürk, ilke ve inkılapları gibi kavramlar eserlerde işleniyor arkadaşlar. E, aydın halk çatışması, e, işçi işveren çatışması ya da köylü ağa çatışması gibi e, kavramları biz buralarda görüyoruz. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren e, eserler. Bir de arkadaşlar yepyeni bir tür olan, yani ilerleyen dönemlerde daha çok üstünde duracağımız olan anlayış var. Bu anlayışımızda da, da modernizm anlayışı arkadaşlar. Modernizm anlayışında da da e, modern toplumların kendilerine yaban, yabancılaşmasını eleştiren e, içerikler vardır eserlerde. Modernizm deyince aklımıza iki tane yazar gelecek ülkemizde. Orhan Pamuk ve e, Oğuz Atay. Oğuz Atay'ı bizler nereden biliyoruz? Tutunamayanlar eserinden biliyoruz. Edebiyatımızdaki ilk postmodern romandır biliyorsunuz ki kendisi. Aynı zamanda Orhan Pamuk'u da kendisi yanlış hatırlamıyorsam iki bin altı ya da e, iki bin beş yılında Nobel Edebiyat Ödülünü alan yazarımızdır Orhan Pamuk. Bu şekilde modernizmin anlayışı da e, bu şekilde bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, aynı zamanda e, düz yazıya, yani şiire has bir söyleyişi vardır arkadaşlar modernizm anlayışında. E, dediğimiz gibi bu şekilde dörde ayırmıştık romanda. Bunları anlattık. E, bir de şiire bakalım. Hani şiirdeki genel özellikler neymiş Cumhuriyet Edebiyatı'nda, ki zaten Cumhuriyet Edebiyatı'ndaki şiirler olağanüstü güzellikte arkadaşlar. Özellikle saf şiir anlayışına baktığımız zaman ve şairlerin adını söylediğim zaman siz de bana hak vereceksiniz. Hani bu şairlerden bu kadar e, iyi yazılar çıkması zaten kaçınılmazdır, öyle söyleyeyim. Şiire baktığımız zaman e, arkadaşlar hece ölçüsünün kullanıldığını bileceğiz. Zaten Cumhuriyet Edebiyatı artık milli bir edebiyat diyoruz. Milli Edebiyatta da böyleydi ama Cumhuriyet artık tam anlamıyla milliyetçi bir edebiyat e, kavramını e, kesinleştiği yerdir arkadaşlar. E, hece ölçüsü kullanılıyor. Ele alınan konular çeşitli arkadaşlar. Ruh hali ilk yıllarda Kurtuluş Savaşı nedeniyle e, destanidir. Yani Kurtuluş Savaşı dönemlerini anlattıkları için sanatçılar e, birazcık böyle e, epik tarzda şiirler veriyorlar. Ama sonraları özellikle bin dokuz yüz ellilerden ve bin dokuz yüz altmışlardan sonra lirizmden, liriklikten yararlanıp e, aşk şiirleri ve çok güzel şiirler ortaya koyuyorlar arkadaşlar. Onun dışında şairler Anadolu'ya yönelmiştir. Bu da yine önemli bir e, kavramdır arkadaşlar. Eserlerde dil sadedir ve anlaşılır arkadaşlar. Yapı bakımından da serbest ölçü kullanılmıştır. Bakın buraya dikkat, serbest ölçü, yani herhangi bir uyak ya da uyak şeması bulunmuyor arkadaşlar. Tamamen serbest. Zaten biz bunları da e, Genel anlamda şairlerde şiirlerini okuduğumuz zaman anlayabiliriz. E, bir de şiir grupları var arkadaşlar. Bir sürü grup var ama hani bunlardan ayrı ayrı hepsine değineceğim. Ama öncelikle hani birkaçını, önemli olanlarını okuyayım isterseniz. Sonrasında zaten özelliklerine uzun uzadıya e, değineceğim ben. İlk olarak öz şiir anlayışını sürdüren, yani öz şiir dediğimiz saf şiir arkadaşlar. Direkt okuduğunuz zaman tüylerinizi diken diken eden şiir diyorum ben saf şiire. Aynı zamanda yedi meşaceciler, serbest nazım ve toplumcu şiirciler, maviciler, hisarcılar, garipçiler, garip dışında yeniliği sürdürenler, bin dokuz yüz altmış sonrası mistik şiir, ikinci yeni gibi pek çok arkadaşlar şiir topluluğu vardır. Bunların hepsine zaten uzun uzadıya değineceğim. Hiç merak etmeyin. Aklınızda bir soru kalmasın. Son olarak bir de tiyatroya bakalım. Tiyatroda ne gibi değişimler olmuş Cumhuriyet Edebiyatı'nda? E, Cumhuriyet Edebiyatı'nda tiyatroda arkadaşlar Batı modeli benimsenmiştir. Batı modeli benimseniyorsa hangi türler vardır? Tabii ki dram, trajedi ve komedi, yani komedya. Bu tür e, içerikler edebiyatımıza zaten Tanzimat Edebiyatı ile girmişti ama Cumhuriyet Edebiyatı'nda has safhalara ulaşıyor arkadaşlar. Artık daha güçlü bir yapı söz konusudur. Ya biliyorsunuz ki biz zaten divan edebiyatında e, hiçbir şekilde tiyatro görmüyorduk. Halk edebiyatını da görüyorduk ama kendi öz benliklerimizde işte köy seyirlik oyunları, orta oyunu gibi tiyatro kavramlarını görüyorduk. E, Tanzimat'la beraber e, edebiyat, edebiyatımıza dahil olmuştu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Şinasi tarafından edebiyatımıza getirilmişti. Ve zaten ilk örneğinde e, şair evlenmesi olarak e, sahnelenen değil okunan bir tiyatro olarak yazılmıştı arkadaşlar. Şinasi vermişti. Sonrasında Namık Kemal e, ilk sahnelenen tiyatroyu yazmıştı. Vatan Yahut Silistre ile zaten sahnelendiği anda e, tiyatrolar kapatılmıştı. Namık Kemal e, Magosa'ya sürgüne gönderilmişti. Bu tür olaylar gelmişti başlarına. E, sonrasında zaten ikinci dönemde tamamen tiyatro hani sahnelenme amacı güdülmeden yazılma amacı güdüldü ve sahnelenen herhangi bir tiyatro gözükmedi. Servet-i Fünun'da da aynı şekilde herhangi bir tiyatro olmadı arkadaşlar. Tiyatro bakımından çok zayıf bir dönemdi. Keza Fecrati dönemi de aynı şekilde. E, Milli Edebiyat döneminde biraz aslında tiyatro hak ettiği yeri bulur diyeceğimiz bir noktaya geldi. Ancak Cumhuriyet Edebiyatı'nda adeta doruğa ulaştı arkadaşlar. Cumhuriyet Edebiyatı'nda tam anlamıyla kaliteli e, tiyatrolar verilmeye başlandı. Aynı zamanda arkadaşlar tiyatrolarda, Cumhuriyet Edebiyatı'nda arkadaşlar tiyatrolarda kadınlar sahnede daha çok yer almıştır. Bunun da en önemli sebeplerinden biri tabii ki laiklik ilkesidir ve Cumhuriyet e, kavramıdır arkadaşlar. Bundan öncesinde Yine Cumhuriyetimizin e, edebiyatımıza kazandırdığı en güzel yeniliklerden biridir. Kadınların hayata daha fazla karışması, hayatın içinde daha fazla yer alması, yine sanatta da aynı şekilde daha fazla yer alması. E, bu noktada da, da tiyatrolarda fazlaca kadınlara yer veriliyoruz arkadaşlar. Hani öyle bir dönemdi ki yani mesela halk edebiyatı dönemine baktığımız zaman e, orta oyunda ya da yanlış hatırlamıyorsam köy seyirlik oyunlarında hani kadınların oynamasına o kadar karşılardı ki kadın kılığına girmiş erkek oynatıyorlardı. Buna da biz ne diyorduk? Zenne diyorduk arkadaşlar. Böyle kavramlar vardı yani. E, bu noktada e, çok ilerilere geldiğimiz aşikardır Cumhuriyet Edebiyatı'nda. Onun dışında modern tiyatro anlayışı gelişti arkadaşlar. E, devlet tiyatroları açıldı. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da ve pek çok şehirde. Bugün de Kadıköy'de İstanbul Üniversitesi'nin e, tiyatro binası vardır. E, çok güzel tiyatrolar vardır arkadaşlar. E, İstanbul'da olanlar oraya uğramasını tavsiye ederim. Ben de birkaç tiyatroya gitmiştim. E, fiyatlar da çok makul derecede uygundur arkadaşlar. Çok kaliteli tiyatrolar vardır Kadıköy'deki e, tiyatro sahnesinde. Onun dışında e, Cumhuriyet Edebiyatı'ndaki tiyatro kavramı arkadaşlar etkinliğini bin dokuz yüz altmıştan bu yana sürdüren dostlar, Ankara Tiyatrosu gibi e, yollarla devam ettirdi. E, pek çok tiyatro açıldı aslında ülkemizde arkadaşlar. E, bu noktada da, da ülkemizde aslında özellikle bin dokuz yüz ellilerden sonra ve altmışlardan sonra bir tiyatro genele, geleneğinin oluştuğunu söyleyebiliriz. E, konular bakımından da Türk efsaneleri yine Batı e, tiyatrolarındaki e, uyarlamalar yer verildi. Bir de ruhsal çatışmalar görüyoruz tiyatro eserlerinde. Aynı zamanda tiyatroculuk kavramını bizim ülkemizde en çok geliştiren kişilerden biri olan Muhsin Ertuğrul'dur arkadaşlar. Şehit, e, şehir tiyatroları açmıştır kendisi ve edebiyatımızda, e, özellikle Cumhuriyet edebiyatımızda tiyatroların gelişmesine çokça katkı sağlamıştır kendisi. Bu noktada da kendisine selam olsun diyoruz. E, bu şekilde arkadaşlar Cumhuriyet Edebiyatı'nın genel özelliklerinden bahsettik. Romandaki o anlayışlardan bahsettik. Toplumcu gerçekçi, bireyin iç dünyasını esas alan ya da milli edebiyat zevk ve e, geleneğini, e, geleneği, geleneği anlayışını esas alan, bir de modernizm e, geleneğini ya da modernizm anlayışını esas alan kavramlardan bahsettik. E, şiirdeki genel özelliklerinden bahsettik ve tiyatrodan genel özelliklerinden bahsettik. E, bu şekilde Cumhuriyet Edebiyatı'nın genel özellikleri podcast'imizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki podcast'lerimizde de, de sanatçılardan bahsedeceğiz. E, şimdilik hoşça kalın diyorum. İyi çalışmalar.